Maşallah be! Fındık kadar ama canavar gibi motor be, canavar gibi, helal!
Ya ağız ağız değil ki evliya birader ya.
Geçen gün adamın el motoruna iltifat ettik. Bozuldu kırk yıllık motor. Şimdi baltaya kalmış. Ne oldu, motorun bozuldu, baltaya mı kaldın?
Eh, motorum bozuldu, baltaya kaldı bak. Bunun sapı...
Maşallah be! Fındık kadar ama canavar gibi motor be, canavar gibi, helal!
Ya ağız ağız değil ki evliya birader ya.
Geçen gün adamın el motoruna iltifat ettik. Bozuldu kırk yıllık motor. Şimdi baltaya kalmış. Ne oldu, motorun bozuldu, baltaya mı kaldın?
Eh, motorum bozuldu, baltaya kaldı bak. Bunun sapı...